Çocuklar herkes geldi mi yerine? Herkes yerine geçsin. Hadi bakalım. Ez Ezgi öğretmenim siz neden giyinmediniz?
Ay ya.
Şaşkın, ben havuza girdim mi? Aa, özür dilerim öğretmenim. Öğretmenim havuzda birisi var. Kim var? Havuzda kimse yok. Hadi herkes servise binsin.
Şaka şaka desin o da.
Şaka şaka yapmıştım öğretmenim. Evet çocuklar, herkes servise, okula gidiyoruz.
Beni unuttu.
Kim simidini koymadı? Kim simidini koymadı?
Ben koymadım öğretmenim.
Çabuk in aşağı ve simidini yerine koy.
Sen burada kalacaksın artık de.
Ezgi öğretmenim, Ezgi öğretmenim, siz kıyafetinizi giymemişsiniz. Buyurun kıyafetiniz burada. Tamam, giyip geliyorum. Ben burada kalacağım zaten. Siz okula gideceksiniz. Duru, Duru. Duru, sana sesleniyorum yavrum. Sen niye hazır değilsin? Hadi git artık. Oh, çok yorulmuş görünüyorum ya. Çok yorulmuşum. Oh, hemen üstümü, al, üzerimi giyinip, üzerimi giyinip gitmem gerekiyor.
Ay kuku. Ay kuku.
Öğretmenim ben gidiyorum. Tamam Duru, görüşürüz.
Aba. Biz bebek sınıfına gidiyoruz.
Bebek sınıfı da gelmiş. Bebek sınıfından iki öğrenci gelmiş. Neden geliyorsunuz siz? Siz gelemezsiniz öğretmenlerden izinsiz. Boğulursunuz burada. Ah, kedicik sen neden geldin tatlım?
Onlar siz. Onlar geldiğinde ben onlarla gelmek istedim. Onları özledim.
Hmm, tamam o zaman, iyi yapmışsın. Hoş geldin. Sen yüzdün mü kızım, kedi?
Hayır.
Tamam. Sen seyrettin herhalde bizi. Kapıyı kapatın çocuklar, düşersiniz. Hadi bakalım. Arabayı çalıştırıyorum. Aa, bana çarpacaksınız. Bir dakika kaç. Çok komik geldi herhalde size. Neden güldüğünüzü anlamıyorum. Zaten yorgunluktan geberdim. Öğretmenim servisimiz çok dolmadı mı? Au, çav, Allah. Çocuklar görüşürüz. Hadi evimize öğretmenim. Aa, öğretmenim okula gidiyoruz biz. Görüşürüz çocuklar. Öptüm sizi. Bay bay. Allah. Au, oo. Onur, Onur abi neden bu kadar hızlı gidiyorsun? Arabamız kaza yaptı. Herkes yerlerde.
Ne?
Onur abi ne yapıyorsun? Şey ya, yanlışlıkla yaptım.
<laughs>
Özür dilerim efendim. Bir daha olmaz.
Şimdi, şimdi benim gözlüğüm böyle olmuş.
Bir daha olması olmaz yok. Hepimiz yerlerde sürünüyoruz, yatıyoruz. Görmüyor musun Onur abi?
Annemin gözlüğü, annemin gözlüğü çıktı de.
Annemin gözlüğü çıktı. Kayboldu, kırıldı. Ben tamam yenisini alırım. Onur abi bize tekrar arabaya binince bize arabaya binince şarkı açar mısın? Hangi şarkıyı aç biliyor musun bize? Hmm.
Yallah.
Yolla şarkısını aç. Tamam açarım. Hadi herkes arabaya. Sıkı tutunun çocuklar bu sefer, tamam mı?
Ben de zaten sıkı tutunuyorum. Ben onları okula götürecektim. Ay, yıkamız burada.
Kedicik de düşmüş. Kediciye bakar mısınız?
Burada.
Öğretmenim, öğretmenim ben kaldım burada. Öğretmenim ben kaldım. Bu Ezgi öğretmenin elbisesiydi. Ezgi öğretmenin. Hadi giyin artık siz de giyinin.
Hadi.
Ben giyinip eve gideceğim, biraz yatacağım ya.
Hadi o.
Görüşürüz çocuğum. Benim, ah benim fiyongumu kim aldı? Siz almışsınız çocuğum. Nereye götürüyorsunuz fiyongumu? Hmm, görüşürüz Duru'cum. Niye tükürüyorsun bana?
Anne.
Ah, Ezgi öğretmenin annesi yok. Hadi çocuklar, havuz kapanmak üzere. Hadi gidiyoruz artık. Dın dırı dın dırı dın dın dın. Ezgi öğretmen, durun durun ben de geleceğim. Vazgeçtim, burada kalmayacağım. Çok yoruldum, eve gidip yatacağım.
Bu gökkuşağını kim yapıyor demişsin sonra.
Bu gökkuşağını da kim yapıyor böyle? Aman Allah'ım, yağmur da yağmadı ama. Aa. Aman Allah'ım, Rainbow Dash gelmiş arkadaşımız. Şöyle çevirebilir misin Onur abi? Tabii ki tatlım. Hadi gidelim Rainbow Dash'in yanına. Merhaba Rainbow Dash.
Şimdi onları ezmiş, bunu ezmiş.
Aa, Rainbow Dash nasıl ezilir? Rainbow Dash'in kanatları var. Aa, Rainbow Dash biraz hastaydı. Aman Allah'ım. Rainbow Dash iyi misin tatlım? İyi misin Rainbow Dash? Rainbow Dash sana söylüyorum.
Oha desin herkes.
Oha, nasıl dönüyor öyle ya havada? Ezilince bir haller oldu. Normal uçmuyor. Anormal anormal uçuyor. Değişik değişik uçuyor. Oo, gördünüz mü çocuklar gökkuşağını? Evet gördük gördük. Au, eziliyorum. Oh, oh. Rainbow Dash, teşekkür ederim beni kurtardığın için. Ama arkada
Bu burada kalacaktı hani.
vazgeçti o, eve gidecek. Eve gidecekmiş o. Yorulmuş artık, havuzda kalmayacakmış. Hadi gidiyoruz Rainbow Dash, sen de bizimle gel okulumuza. Çok güzel gülüyorsunuz çocuklar. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Görüşürüz.
Hop.